Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Europower Enerji'yi inceleyeceğiz. Europower'da son durum ne? Yükseliş devam eder mi, düşer mi? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin geçmiş fiyat hareketlerine gittiğimizde hissenin seksen bir seviyesini iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında görmesinin ardından net bir düşüş trendiyle birlikte hissenin burada gördüğünüz destek noktasına yani yirmi üç seviyelerine kadar düşüş kaydettiğini görüyoruz. Ardından yükseliş, kırılım geliyor. Kırılım sonrası tekrar trend çizgi üstünde fiyatlama yapamıyor ve yeniden yirmi beş seviyelerine kadar geriliyor. İkili diple güzel bir dönüş gerçekleştirse de hisse bu sefer de çıkışlarını otuz seviyesine sınırlanıyor ve buradan gelen satışlar oluşuyor. Şimdilik de kısa vadeli E M A'ların on üç günlük yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üstünde tutunmaya çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Bugün de yüzde birin üstünde bir artışla yirmi sekiz nokta elli seviyesinden işlem görüyor. Şimdi şirket üçüncü çeyrek bilançosunu açıklamıştı. İyi bir bilanço geldi. Bilanço sonrası bunun çok fazla fiyatlara yansıdığını göremedik. Hatta bugün de GESAN tarafından milyar T L'lik bir iş anlaşması açıklandı. Bu anlaşmanın da trafo tarafı da büyük ihtimal Europower tarafından yapılacak ama yine bunların fiyatlara yansıdığını görmedik. Yani iyi bilanço da açıklasanız, iyi iş anlaşmaları da yapsanız tahtacı ne isterse oluyor arkadaşlar. Genel görüntü aslında bu şekilde. Normalde bu bilançoyla, bu iş anlaşmalarıyla biraz daha yukarı yönlü gitmeler beklerdik. En azından fiyatlara bir pozitif yansıması beklenebilirdi ama şu anda böyle bir şey gerçekleşmedi. Hatta hisse dün size söyleyeyim yüzde ikinin üstünde bir düşüş kaydetti. Bugün de bir tepki verme aşamasında yirmi sekiz elli zaten hacimlerinde ciddi manada düştüğünü görebilirsiniz. Bugünkü fiyatlama en düşük yirmi sekiz on, en yüksek yirmi dokuz on iki. Kapanış fiyatı da yani henüz kapanış olmadı. Şu anda yirmi sekiz elli yirmi sekiz altmış arasında işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi bu seviyelerden alır almaz tercih tabii ki de sizin arkadaşlar. Ama ben trade ederim, kısa vadeli işlem yaparım derseniz özellikle yirmi sekiz fiyata yaklaşırsa, yani yirmi sekiz seviyelerine doğru yaklaşırsa bu seviyelerden alıp daha önce geçemediği direnç seviyesi iki kere test edilmiş, sonunda da yine test edilmiş otuz seviyesinden satış yapabilirsiniz. Ben şirkete güveniyorum, alırım, orta uzun vade tutarım derseniz bir kademe buradan arkadaşlar bir kademe, kademede yirmi beş yirmi altı bölgesi gelirse bu seviyeden alıp orta uzun vade tercihen bekleyebilirsiniz ama buralarda geçmeniz gereken dirençler var. Özellikle hisse artık düşüş trendini bitirmiş olsa da kısa da otuz seviyesinin üstüne kalabilirse yükseliş hareketi otuz dört ve otuz dokuz seviyelerine kadar sürecek. Hisse daha önce de aslında buradaki alçalan kanallar çıkmış ama gördüğünüz gibi bu seviyenin üstüne fiyatlama yapamayınca tekrardan bir düşüş yaşandığını görüyoruz. O yüzden burada kısada alan veya orta vadede alan, hemen şöyle gösterelim.
Hisse direnç seviyeleri aşması durumunda tekrardan otuz dokuz bölgesine doğru yükselişte de yüzde kırka yakın bir getiri elde etmiş olacaksınız. Kısa vadeci, orta vadeci arkadaşlar. Bu getiri size yeterliyse bu dirençten pozisyonunuzu kapatırsınız. Ama dediğim gibi al bekle yapacaksanız, al tut yapacaksanız özellikle otuz dokuz otuz bölgesi geçilirse yükseliş hareketi elli altı ve altmış iki seviyesine doğru uzun vadede devam edecektir. O yüzden bu dirençler önemli. Kendi vade durumunuza göre isterseniz pozisyonunuzu kapatırsınız, isterseniz devam ettirirsiniz. Bu tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. Tekrar edeyim, şu anda görüntü pozitif. Hisse kısada yirmi sekizin üstünde kaldığı sürece sorun yok. Buradan tekrar toparlanıp otuz seviyesine gitmek isteyecektir. Direnç seviyesini aşarsa üstte otuz dört, hemen bir kadem üstünde otuz dokuz seviyesi var. O yüzden kısacılar, trade eden arkadaşlar, alsat yapan arkadaşlar riske girmeleri durumda. İsterlerse yirmi sekizin altında stop loss olsunlar veya kademeli alım yapacak arkadaşlar dediğim gibi yirmi sekiz yirmi sekiz elli arasından bir kademe düşüş olursa yirmi beş yirmi altı arasından bir kademe alıp orta uzun vade tutabilirler ama trade edecek arkadaşlar kesinlikle bu direnç seviyelerin geçilip geçilmediğini takip etsin. Çünkü bu direncin üstünde bir sonrakini hedef yapacaktır. Buralardan hep satışlar olduğu için trade eden arkadaşlar bu direnç bölgelerini takip etmesi gerekiyor. Bu dirençler geçilirse şuradaki gibi güzel bir yükseliş görürsünüz. Bekleyip tabii ki de otuz dokuz otuz seviyesinden de satış yapabilirsiniz. Buradaki dirençler takip ederek trade edilebilir arkadaşlar. Hisse kısa da yirmi sekizin üstünde kaldığı sürece sorun yok. Ama maalesef yirmi sekiz kırılırsa tekrardan daha önce çıkış yaptığı noktaya doğru, yani yirmi beş yetmiş altı yirmi altı destek bölgesine doğru düşüşlerinde yaşandığını görebiliriz. O yüzden isteyen kademe alır, isteyen trade etmek için alır ama hacimleri de bir miktar kendi ortalamanın altında oluşacak. Hacimlerde toparlanmayla hissede tekrardan daha önceki yükselişler gibi bir yukarı yönlü fiyatlamalar görebiliriz arkadaşlar. Europower bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.